Hocam herkes istihare yapabilir mi? İstiharede görülen mutlaka doğru mudur? Yani kişi mutlaka rahmani bir rüya görmüş müdür? Diyor Engin.
İstihare rüyada görmek değil. Bu yanlış bilinen şeylerin en büyüklerindendir.
İstihare
İstihare Allah'tan hayır istemek demektir.
demek.
Lügatı da bu, istilahı da bu, sünneti de bu, iki rekat tıklaması da bu, peşindeki istihare duası da bu, bu, bu.
Hı
Allahümme kunte te'alemu Allahümme inneke inni estekhiruke bi'ilmike ve estekdiruke bi kudretike ve es'eluke min fadlikel azim fe inneke takdiru ve la akdiru ve te'alemu ve la a'lemu ve te'allamul guyub. Böyle devam ediyor. Bir yarım sayfalık bir duadır.
hı.
Şimdi bu dua bir insan bir kadınla evlenmek istiyor. Veyahut bir işe girmek istiyor. Veyahut bir yolculuğa çıkmak istiyor. Her işte istihare yapmak sünnettir. Sünnettir. Farz değil, vacip. Burada istiharenin anlamı şudur. Sünnetteki izahı budur. Rüya görmek diye bir şey yok.
Hı hı.
Başka bir işaret beklemek diye bir şey yok. Keşfi açık olan birine sen zuhurat gördün diye sormanı hacet yok. İstihare sünnette nedir? Bir insan izâ hemme ahadukum bil emri,
Evet.
sizin biriniz bir iş yapmayı kastettiği zaman, yani azmettin, yani gireceğim bu işe, girmeden evvel.
Evet.
Yani girmeden evvel. Çünkü bavulunu mavulunu hazırlayıp da değil. Şeyine başlamadan, teşebbüse başlamadan evvel felliyerkâteyni min gayril ferîdati, farz haricinde yani nafile olarak iki rekat niyet etsin. Yani buna istihare namazı deniyor. Ondan sonra namaz bittikten sonra bu duayı okusun diyor. Bu duada mealen ne söylüyor? Benim İman İslam İlmi Halim'de var.
Evet.
İstihare namazı olarak geçiyor.
Evet.
Duası da var bu dua. Arkada fihrist var zaten. O fihriste İ harfinden alfabetik istihareden bulurlar. Bu istihare duasını Arapça okuyamıyorsa Türkçesi var. Namazdan sonra okuyor. Bu duanın mealen ne söylüyor? Ya Rabbi ben senden gaybı bildiğin için, ben gaybı bilmediğim için, bu iş bana ne getirecek, ne götürecek, hayırlı mı gelecek, şerli mi gelecek bilmediğim için senin ilmine müracaat ediyorum.
Evet hocam.
Senin gücünden ben de kudret talep ediyorum. Yani beceri istiyorum. Yüce fazlından, lütfundan senin beni hayra yönlendireceğini umut ediyorum, niyaz ediyorum.
Evet.
Sen her şeye gücü etsin. Benim bir şeye gücüm yetmez. Sen her şeyi bilensin. Ben bir şey bilmiyorum. Ve bu mahalde Allah'a bir tazimler ifade ediyor.
İyi.
Sonra şu iş diyor. Artık o işe eğer Arapça biliyorsa, arada Arapça olarak kelimeyi kullanabiliyorsa falanca ile evlenmem der. Şu malı satın almam der.
Evet. Hı hı.
Şudur. Veya şu malı satmam der. Arapça bilmiyorsa, Türkçe dua okuyorsa, Türkçe duada da aynı işi söyleyecek ismiyle.
Türkçe okunarak da Kur'an-ı Kerim hatim edilir mi diye bir soru vardı. Yeri gelmişken sorayım hocam.
Yani yok, o hatim sevabı alamaz.
O sayılmıyor değil mi?
İlim alır, belki şey alır ama hatim sevabı alamaz çünkü harfler şeydir.
Hı, peki. Hı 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 hı.
Ancak dinleyerek yani okuyamıyorsa da Arapça dinleyerekten o sevaba El-Kâri ve Sâmi'u şerikân fil ecri, okuyan dinleyen ecirde müşterek hadisine girebilir.
Evet. Arapça dinleyerek. Hı hı. Hı hı.
Ama Latince'de şey olmaz.
Hı, peki hocam.
Bir de şu var. Arapçayı Latinceden okumak. O da ayrı bir dava. Orada tabii H çıkmaz, H çıkmaz, G çıkmaz, A çıkmaz.
Hı hı.
Orada mana bozulur, tehlikeler büyüktür. Onu hiç zaten tavsiye etmiyoruz.
Peki.
İstihare yapan insan iki rekat kılar, peşine bu dua yapar. Ondan sonra gönlüne bakar. Bir de o iş ona rast mı geliyor, ters mi gidiyor ya bakar. İstihare bu. Çünkü Allah'tan hayır istedi ya.
Hı hı.
Eğer bu iş benim dinim, dünyam, ahiretim, akıbetim için hayırlıysa bunu bana nasip et, kolay et, yolumu aç. Eğer bu işi sen biliyorsan ki, ben çünkü bir şey bilmiyorum, her şeyi sen biliyorsun ya Rabbi. Eğer sen biliyorsun ki bu iş benim için dinim, dünyam, akıbetim, ahiretim için şerdir ve zarar doğuracaktır. Sen beni bu işten çevir, beni bu işten çevir, bu işi benden çevir. Yani engel çıkar. Hayır neredeyse bana onu takdir eyle. Ama mesela ben de bu işin illa olmasını istiyorsam, ama o iş benim için hayırlı değilse, o zaman da sen bana neyi takdir ettiysen, çünkü bu duaya göre şerliyse nasip etme.
Hı.
Ama ben de o işi istiyorduysam üzüleceğim. Nasip olmayınca. Çünkü takıyor bir kıza. İlla alacak, ondan sonra belayı buluyor. Ondan sonra önüne mutluyuz diye yazıyor. <laughs> Birkaç ay sonra <laughs> ayrılıyoruz diye yazıyor. Ondan sonra ha, onun için ne lüzum var bu kadar masrafın gitti, paran gitti, canın gitti, altınlar gitti, itibarın gitti. Bir de çocuk doğduysa al başına sıkıntı, çocuk psikoloji bozulacak, onda mı kalacak, bunda mı kalacak? Baştan olmasaydı, ha sonra sonunu görünce diyorsun ki ya. Ama baştan illa da olsun, illa da olsun. Allah Teala buyuruyor ki istihare yap. Ne demek istihare yap? Hayırlısını iste. Ve beni methet, bana tazim et, ilmime havale et, bana güven. Ben senin için şer yapmam. Ama dua dersen. Sen şimdi bu dua yaptın. Şerliyse bu iş, ben ne kadar istesem de engel çıkar, bu işi bana nasip etme.
Etme.
Etme ama içimde de ukde bırakma. Çünkü neden? Niye olmadı ya, niye olmadı?
Hocam hayırlısı değilse hayırlısı eyle ya Rabbim diye dua etmek de olmaz değil mi? Uygun olmaz yani.
Olur. O hayırlısı değilse bunu hayırlıya çevir diye dua olmaz.
Olur mu? Hı.
Hayırlı değilse nasip etme, bana hayırlısını nasip et.
Hayırlı değilse. Nasip.
Hayırlısını nasip et. Senin dediğin bir ince bir iş çıktı oradan.
Hı. Tamam.
Belki sen o maksatla demedin. Ben tabii kafam tersine de çalışıyor.
Yok yok estağfurullah hocam.
Onun için bazıları şöyle bir dua, yani öğretmesek daha iyi olur da <laughs> yani bu hayırlı değilse de bunu hayırlıya çevir. Ya kardeşim, hayırlı değilse ne demek? İlmi ezelide sen bunun bana şerli olduğunu biliyorsan demek. Allah'ın ilmi değişmez. Allah yanlış bilmez ki. Ha, Levh-i Mahfuz'da böyle yazdıysan,
Lev.
Levh-i Mahfuz'da böyle yazdıysan onu sil, Hayır tarafına geçir. Bu duaya izin var. Rızkımı dar yazdıysan, Levh-i Mahfuz'daki yazı değişir diyor. Yemhullahu mâ şâ ve yusbit. Dilediğini siler, istediğini bırakır. Çünkü neden? Ezeli ilimdeki değişmez. Levh-i Mahfuz'daki meleklere arz ediyor. Bir sene içinde öleceklerin dosyasını veriyor. Sonra Azrail Aleyhisselam adamı öldürmek üzereyken Mevla diyor geri dur. Ne oldu ya Rabbi, listede vardı. <laughs> Sen bilmezsin o işleri diyor. Ezeli ilimde biliyordu ki Mevla o sadaka verecek ve annesinden dua alacaktı. Onu alınca 30 sene ömrüne ilave getiriyor. Yani onun için meleklere verilen, istinsah edilen dosyalarda Levh-i Mahfuz ki Berat gecesi bunun sırrı işte.
Hı hı.
Bir senelik dosyalar meleklere teslim edecek. Akşam yatsı altı rekat kılıyoruz, üç Yasin okuyoruz, duaları var. İşte o duanın manası da burada.
Hı hı.
İstediğini silersin, istediğini. Ama ezeli ilim değişmez. Yani sen Allah bu hayırsızsa bunu hayırlı yap derken hayırsızsa, yani sen ezeli ilminde hayırsız biliyorsan hayırlı yap.
Sen hayır.
Allah bildiğini mi değiştirecek haşa? Onun için öyle dua olmaz. Hayırsız yazdıysan Levh-i Mahfuz'da hayırlıya çevire, ona o kadar müsaade var.
Hı hı.
Ondan ilerisi müsaade yok.
Peki.
Hayırsızsa defet, hayırlısını nasip et. Ama duanın sonu çok önemli. Sümme raddini bihi. Ya Allah diyor, sen beni ona razı et. Yani çünkü ben çok istiyordum ama sen onu şerli bildiğin için bana da istihare duası yap, nasip ettin. Bu istihare duamı kabul ederekten o işi benden engelledin. Ama benim içimde ukde kaldı. Onun için ukde kalmasın diyor. Sen o işten beni engellediysen beni de ondan uzaklaşmama nasip olmamasına razı et.
Diye dua edelim.
Sonu böyle bir acayip bir dua, istihare duası.
Hı hı. Evet.
Bu duayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inne atayna inas kulüvallah nasıl öğretiyordu ya.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ettehiyyatü nasıl öğretiyordu sahabeye namaz kılana. Bu duayı herkese böyle öğretiyordu. Ve kimse de şu anda ezbere bilen yok. Yani hemen hemen kimse değil, kimse demeyelim, birkaç kişiler bilir.
Hı hı. Hı hı.
Kimse ezberlemiyor. O kadar önemli bir dua. Sen şimdi bu dua yaptıktan sonra ne yapacaksın diyor. Kalbine bakacaksın. İşin olması tarafına mı yatıyor? Olmaması tarafına yatıyor. Münşerih olma denir ona, inşirah. Yani ne taraf sana daha yakın ve kolay gözüküyor, için açılıyor. İstihare bu. Rüya mı yani? O tarafa, çünkü neden?
İstihare ile ilgili.
Sen bu dua yaptın ya, Allah sana artık hayırlı değilse engel çıkartacak zaten. Hayırlısı nasip edecek. Kalbine sor artık, git. Kalbin bir şeye yatışmıyor. Ortada kaldım. İstihare tekrar. İkincide duruma bak. Üçüncüde duruma bak. Birinci rekatta kafirun okunuyor, ikinci İhlas okunuyor o namazda. Ama bir istihare ile ilgili iki ayet var.
Yani onlar da okunuyor. Onlar da yazdık mı bir kitap.
Hı hı.
Orada yazdım mı bilmiyorum. Belki yazdım ilmihalde o ayetleri de. Rabbuke yahluku mâ şâ ve ehtar okunuyor bir de. Sonra kafir. İkinde Rabb, ondan sonra ve mâ kâne li mü'minin ve lâ mü'minetin izâ qadallâhu ve rasûlühü emran. Ahzab'dan o okunuyor. Peşine kulüvallah. Bu namazı böyle kılarsan, bu duayı da şuur üzere manasını bile okursan, ondan sonra kalbine bakarsın. Bir tarafa akmadı, bir taraf daha münşerih gelmedi. 7 kere tekrar edecek. Festahir rabbeke seb'a merrat. 7 kere istihare yapar. Bu 7 kere istihare yaptıktan sonra artık kalbine illa bir şey gelir. Gelmedi.
Gelmedi.
Gelmediyse oluruna bıraksın.
Hı hı.
Oluruna bıraksın. Rast gidiyorsa iş, oluruna gidiyorsa devam etsin.
Devam etsin.
Ters gidiyorsa zorlamasın.
Uzaklaşsın.
Zorlamasın. Ama rüya bunun neresinde? Bazen de rüya çıkar. Şimdi bunu hiçbir kitapta bulamadım. Ancak Şiratül İslam'ın şerhinde zor buldum. Bu kadar kitap tetebbu ettim. Ya rüyaya dair. Ama o da bize bir alamettir. O da diyor ki, bu istihare namazını kıldıktan sonra yatmadan evvel dua ederken bu dua, Ya Rabbi hayırlıysa bana yeşil göster, beyaz göster gibi net anlayabileceğim bir şey göster. Şerliyse siyah göster, kırmızı göster gibi net anlayacağım bir şey göster diye dua ederse, rüyasında da böyle bir şey görürse bundan da yorum çıkarabilir diyor.
Hı hı. Evet.
Bağlayıcı bir şey yok. Yorum çıkarabilir diyor.
Çıkarabilir.
Şimdi sen istihare namazı kıldın mı acaba?
Hı hı.
Yok.
Hı hı.
Duası yaptın mı? Yok.
Yok.
Hiçbir şey yapmadın, ne yaptın? Falanca koca karıya rüya yatırdın.
Rüya gördüm.
<laughs> Koca karı da siyah görmüş. Ya bu şimdi şerata, sünnete göre uygun bir şey değil. Oo siyah gördü, olmuş. Asla buna yanaşmayalım. Niye yanaşmayalım? E peki o koca karı istihare namazı kıldı mı? Yok. Duasını okudu mu? Yok. Hadi sen bir ilmin yoktu ona yaptırayım dedin. Yani vekaleten bu işler olur ama senin adına da dua etse olur ama perizi hastanı kendi yapacak yani. Derdini kendi biliyor.
Hı hı.
Ama rüya yorumu Kur'an'la istiharede var. Tefaül, sayfanın sağdaki sayfanın ilk şey. Ama çok manayı bilmen lazım.
Sanırım herkes benim gibi istiharenin ne anlama geldiğini yeni öğrendik herhalde hocam bu akşam, yani bu bakış açısıyla, evet.
İstihare, rüyaların hiçbiri bağlayıcı değil.
Hı hı. Evet.
İstihare namazı kıldın mı?
Hı hı.
Duasını yaptın mı? Sonra kalbine ne geldiğine baktın mı? 7 kere tekrar ettin mi?
Hı hı.
7 kereden sonra oluruna bıraktın mı? Veya durumu nasıl görüyorsun? Ha bunlar istihare budur.
Hayda. Budur.
Ama böyle bir rüya talebinde bulunursan zaten o rüya ile destekli olarak veyahut da muvafık düşerse gelişmelerde hayra yorum, yani tefaül, fe'li hasen, güzel yorum
Hı hı. Bir şey aynı. Hı hı.
Evet.
Buna ise sünnette yeri var. Güzel yorumlamak, rüyayı tabir etmek, oradan bir mana çıkartmak, bunlara ben katılıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama namazı yoksa, duası yoksa, rüyanın yattın kalktın hiçbir manası yok.
O istihare değil. Evet. Tamam.
Yani İslam'a göre bağlayıcılığı yok.
Hı hı.
Yani istihareye uymuyorsun falan diye birisi sana kalkıp itiraz edemez. Hangi istihareye uymuyorum ya?
Hı hı.
Senin şer gördüğün öbürü de hayır görmüş.
Evet.
Yani şimdi ama burada bazı dualar var. Onlar ben bir istihare kitabı müstakil yazarım. Yani öyle bir şey ki sırf istihare hakkındaki dualar var.
Ayrı bir kitap.
Mesela diyor ki şu duayı 100 kere okursa, 100 kere okursa, o duanın ortasında da şöyle bir zikir yaparsa, 100'den sonra Allah onun kalbine mutlaka o iş hakkındaki doğru şeyi atacak. Bunları yapalım.
Samimi bir ihlasla tabii.
Tabi orada o bazı dualar var.
Şartlar da var.
Bazı farklı namazlar var. Bazı zikirler öğretilmiş.
Hı hı.
Şunu okursan, şunu yaparsan.
Çünkü bazı izleyicilerimiz şey istiyor hocam, yani farklı görüşte olan insanlar da hani ben bu duayı okudum, bu böyle yapacak dediler. Bir anda olmasını istiyorlar ama oradaki bir ihlası hep göz ardı ediyor insanlar.
Tabi de duanın kabulü bazısı hemen verilir. Bazısı bir zaman sonra zamanına bağlı verilir.
Hı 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 hı.
Bazı ahirete bırakılır.
Evet.
Sevap olarak deftere yazılır.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani dua mutlaka kabuldür ama tahakkuk şartları var. Bir de şekilleri var yani.
Yani evet.
Onun için istihare işinde bu şekil ilmi hareket edelim. Hem iki rekat namaz kılmış oluruz her işte. Hem nafile namazdan kazanırız, hem duadan kazanırız.
Evet. Elhamdülillah.
Bir de Allah'ın kaderine itirazdan kazanırız. Şerliyse onu benden engelle demiş oluruz.
Hı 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 hı.
Sonra beni üzüntüye sevk etme, razı et.
Hı hı.
Kazaya rıza, kadere rıza. Yani öyle bir dua ki imanla Yani imanla bağdaşan bir dua, imanla muvafık düşen bir dua.
Her yerden kazanıyoruz. Evet. Hı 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 hı.
Ya kadere itiraz, o niye olmadı, bu şu. Yani bunlardan seni kurtaracak bir dua.
İsyandan da kurtaracak bir nevi.
Manasını bilerek istihare çok önemli bir olay.
Hı hı.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok değer verdiği bir mesele. Ama mesela ne diyor? Min saadetil mer'i istiharatu fi umuri. İşlerinde Allah'tan hayır talep eder. Bu namazı kılıp bu dua yaparsa o adamın imanlı öleceği ve cennetlik olduğunun delilidir.
İstihare yap.
Min şikvetil meri terkü istiharetallah. Bir adamın bedbaht olduğu, iman söyleyeceği veya cehennemlik olduğunun delillerinden biri, alamet, göstergelerden biri istihare yapmamasıdır diyor.
Allah Allah.
Uykuya yatmamasıdır mı yani demek istiyor. İstihare yani hayır istememesi, hayır talep duası okumaması. Bu kültür, toplum hiç bilmiyor böyle bir istihare. Bu şekavet alametidir diyor.
İlk defa duydum.
Allah'ın en kızdığı kul kim? Allah'tan hayırlısını talep etti. Yani istihare rüyaya mı yattı yine şimdi? Hayırlısını talep etmek neyle olur? Dua ile olur. Rüyada dua mı olur? Sen iki rekat namazını kıldın mı? Bu duayı yaptın mı?
Hı hı. Yok.
Hayırlısını talep etti.
Hayır.
Sonra yaptıktan sonra Allah da sana bir şey nasip etti. O olay hakkında.
Hı hı.
Mani çıkarttı, engel ver, şunu yaptı, bunu. Sen buna razı gelmezsen kalben niye böyle oldu diye itiraz edersen. Hani vesvese kabilinden gelen geçenden mesul değilsin de ağzına dillendirirsen, birilerine paylaşırsan, ya bu kadar da dua et, bu iş niye olmadı gibi derse, Bu adam Allah'ın en gazap ettiği, kullarında en kızdığı adam bu adamdır. Çünkü hem hayırlısını istedi hem de Allah'ın verdiğine razı gelmedi. Şimdi bu hadis-i şerif, bunlar hep sahih hadisten okuyorum sana. Tamam mı? Allah'ın en gazap ettiği. Onun için mâ khâbe men istehâra ve lâ nedime men isteşâra ve lâ âle men iktasade.
Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun.
İstihare yapan, yani ne demek? Rüya yatan demek değil.
Hı hı.
İstihare namazı kılıp her işlerinde hayır talep eden
Hı hı.
kişi husrana uğramadı. Hiç zarar etmez. Ömür boyunca. Ahirette, dünyada etmez, ahirette hiç etmez. İstişare yapan, fikir danışan, ehline danışan pişman olmaz. Tasarruflu bütçe harcayan, iktisada riayet eden, israf yapmayan fakir olmaz.
Elhamdülillah. Evet, aslında bu cevapların uzun olması bizim için de iyi. Yani kanallarda her yerde yayınlıyoruz hocam. Şimdi bir
Siz bunu Lale Gül'den sonra mı yayınlayacaksınız?
Hocam ben bunları kesip kesip teker teker yayınlıyorum. Yani farklı farklı konular adı altında. 7'şer dakika, 8'er dakika.
Bizim YouTube'da da yayınlanır.
İzniniz var değil mi hocam? Bu arada yayınlıyoruz ama.
Yunus'tan izin alacaksın.
<laughs> Çıkışta bir söyleyeyim ona.
Benden izin alamazsın. Her şeyin amiri var, memuru var. Mübarek adam. Davul kimde, tokmak onda olur.
<laughs>
Ben.